Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Rahimin. Bugün kimseyi kınama yoktur, gidin. Allah erhamü'r-Râhimîndir. Evet, insanca davranış, insanı kâmil olan Hazreti Rûh-u Seyyidi'l-Enâm'ın tavrı ve davranışıdır. on üç sene Mekke'de ona kan kusturdular. kırk yaşından başlayarak elli üç yaşına kadar kan kusturdular. Bazen Kabe'nin karşısında Rabbisine karşı ubudiyetini ifade ederken başına getirdi işkembe koydular. Bazen Ukbe İbni Ebi Muayt gibi melunlar gırtlağını sıktı, onu orada öldürmek istediler. Her defasında bir baba yiğit, o günün baba yiğitlerinden bir Hamza, bir Ebu Bekir orada sesini yükseltti. Rabbim Allah'tır dediğinden dolayı öldürecek misiniz dedi. Mümini Âl-i Firavun'un bestesiyle bu canavarlığa dur dedi. Bazen bir başkası, bazen bir başkası, bazen bir başkası. Çektikleri Kaf Dağı'nın tepesine yüklenseydi, Kaf Dağı değil, Ağrı Dağı diyelim veya Everest Tepesi diyelim, Kaf Dağı yok. Everest Tepesi yüklenseydi Lut Gölü'ne dönerdi. Alvar İmamı'nın ifadesiyle araya kılıç girerdi. O bir yumruk bile sallamadı onlara. Bir yumruk bile sallamadı. Sonraki mukabeleler, onlar Abdurrahman Azzam'ın Ebedi Risaletinde ifade ettiği gibi tedafi mukabelelerdir. Ya muhakkak bir taarruza karşı tavır sergileme veya mutlak bir taarruza karşı mukabele bilmisilde bulunmadır. Belayı def etme, emraza karşı setler oluşturma. Evet, dolayısıyla o onca eza ve cefa gördükten sonra hiç kan dökmeden, bir insanın bile kanına girmeden, haksızlık yapmadan sessizce Kabe'nin yanına kadar sokuldu. Belki on kilometre kadar bir şey kalmıştı ki uzaktan bakınca çadırların ışığı görülüyordu. O da onun idari dehası, askeri dehası. Deha demek doğru değil. Fetaneti azamı, semavi zekası, firaseti aliyesi.
Allah'ın o seçkine verdiği seçkince tavırlar ve davranışlar. Hemen burunlarının dibine kadar yaklaştı, öyle ki onlara yapacak bir şey kalmamıştı. Eğer girilen kapılardan bir tanesinden Hazreti Halid gibi Hazreti Ömer tabiatında haksızlık karşısında susmayan birisinin girdiği kapıda da bir insana, bir iki insana kıyılma olmasaydı, onca düşmanlığı irtikap etmiş Mekke'ye bir karıncaya basmadan girilmiş olacaktı. İşte buydu insanı kamilin yürüdüğü yol, hedefine varma yolu. Evet, girdi, etrafında toplandılar. Benden ne bekliyorsun? Çünkü hiçbir şey yapmamıştı onlara. Sen Kerim oğlu Kerim'sin. Hazreti Yusuf için dendiği gibi diyebiliriz. İnne kerim ebni, kerim ebni, kerim ebni, kerim ebni, kerim. Yusuf İbni, Yakup İbni, İshak İbni, İbrahim. Sen Hazreti İbrahim'in, Hazreti İsmail'in en şerefli evladısın. Kerim oğlu Kerim'sin. İzhebu entumut tulaka. Gidin, hepiniz serbestsiniz. La tesribe aleykumul yevm yağfirullahu lekum ve erhamur rahimin. Bir manada amca diyebilirsiniz. Yusuf Hazreti İshak'tan geliyordu. O da Hazreti İsmail'den geliyordu. Amcazade. Amcazadesinin dediği gibi diyordu. La tesribe aleykumul yevm yağfirullahu lekum ve erhamur rahimin.